Bir fullleyek şuradan yemek yiyek. Daha arabayı yeni yaptırdım orospu çocuğu, sen ne yapıyorsun?
Taşşağını yediğim bana bütçeden bahsetme.
Gelen çarpıyor, giden çarpıyor, sikeceğim belalarını. Ya bütçeden bahsetme nedir gülüm, öyle olur mu öyle? Bak Amınoğlu Production, bak o arabanı çek, sikerim senin arabanın amına koyarım senin. Senin de ananı sikerim şimdi, diğer polislerinizin de amına koyarım. Oğlum gelen sürüyor gidiyoruz. Siktiler anasını arabanın. Baba öleceğiz amına koyayım dur.